Şimdi bunu alsam bunda aklım kalacak. Resmen aşık oldum. Neyse ben bunu alıyorum.
En şık modelimizi beğendiniz. Zaten zevkli olduğunuz denediğiniz bileziklerden belliydi. Size de böyle bir seçim yakışırdı.
Ne kadar tuttu? Aa, e sen de hiç indirim yapmadın ama o kadar alışveriş yaptık burada.
Vallahi neredeyse işçilikten yarı yarıya iskonto yaptım. Sizin güzel hatırınıza küsurat almayayım.
<laughs> İyi bakalım, sağ ol. Karıştırmamak lazım değil mi? Bunun parasını da buradan vereyim.
İyi günlerde kullanın, yine bekleriz.
Gelmişken diyorum bir de küpe mi baksam acaba?
Buyurun, yardımcı olayım.
Aa, bu çok güzelmiş. Ay, neyse, bilezik aldım ya. Bir dahaki geldiğimde de küpe alırım.
Tabii her zaman bekleriz. İyi günler.
İyi günler. Aa, Aysel değil mi o? Ay paçoza bak, pazar donunu giymiş çıkmış sokağa. Aysel! Aysel! Aa, nereye gitti bu kadın be? Işınlandı mı? Ay ne güzel havamızı atacaktık. Aman neyse, ben alışverişe gideyim biraz da ruhum aydınlansın.
Ahmet, öğrendin mi baklavacının yerini?
Öğrendim Neslihan Hanım.
Hı, iyi. Hadi sen bana şimdi böyle bir tepsi baklava yaptır, fıstıklı olsun. Ay bir tepsi de cevizli baklava yaptır. Ama acele et, tamam?
Tamam efendim.
Ay Süheyla, yemeyeyim yemeyeyim diyorum ama dayanamıyorum. Gözüm dönüyor resmen. Aşeriyorum ya.
Ya ablacığım aşeriyorsun tamam da bari sağlıklı şeyler aşerseydin. Meyve gibi falan.
E tabii canım. Benim hamileliğim seninki gibi değil. Yazsın canı ne çeksin? Benim oğluşumun canı baklava börek çekiyor işte.
Süheyla, sen bu aralar konağa çok sık gelmeye başladın. Ne oldu, bir şey mi oldu?
Ay aşk olsun ablacığım ya. Rahatsız oluyorsan hemen gideyim ben.
Ay hemen de alınıyorsun. Yani sanki bir şey söylemek istiyormuşsun da söyleyemiyormuşsun gibi geliyor. Ondan soruyorum.
Ne alakası var ablacığım? Ya bu aralar Ömer'in çok fazla işleri var. Ben de böyle dört duvar arasında sıkıştım kaldım. Sıkıldım yani. E geleyim de seninle şöyle iki dedikodu yapalım, bir keyfimiz yerine gelsin istedim.
İyi iyi aman bir sorun olmasın da. Aa dur, havadisleri benden duy. Bu aralar konak çalkalanıyor.
Aa, ne olmuş ki?
Ne olacak? Polisler geldi. Zuhal'i arıyorlarmış. Hepimizi tek tek sorguya çektiler.
Polisler mi? E, niye Zuhal'i arıyorlarmış ki?
Ne bileyim ben, birileri kayıp ihbarı vermiş. Onlar da fellik fellik arıyorlar.
E, siz ne dediniz peki?
Zuhal'i konağın içinde bir yere sakladık dedik. Kızım ne diyeceğiz? Hiçbirimiz bir şey bilmiyoruz dedik. Cehennemin dibine girsin de çıkamasın inşallah. Ortalığı karıştıracak diye ödüm kopuyor.
Ay param varsa dert tasa sıkıntı da kalmıyor be. Canın mı sıkıldı? Gir bir lokantaya doyur karnını. Canın mı sıkıldı? Git bir dükkana doldur poşetleri. Neyse, şimdi otobüste falan uğraşamayacağım. Bir taksiye bineyim en iyisi, temiz temiz. Bozuk para kaldı mı ki? Aa, yemişsin ya bütün paraları Selma. Aa, para nerede? Aa, paralar yok. Paralar yok. Nerede bu para? Ha bir yerde mi unuttum acaba? Ay eğer öyleyse. Ay biri almıştır, ezmiştir bütün sermayeyi. Ah Selma, ah nerede unuttun acaba? Ah yok, yok paralar yok.
Ozan ya. İnsan azıcık olsun toplar. Yine her yer her yerde.
Peri? Yeni mi geldin?
Biraz önce geldim ben de. Hoş geldin.
Hoş buldum. Sen bunlarla uğraşma şimdi ya, ben sonra toplarım.
Olmaz Ozan, ertelersek iyice dağılır.
Ne yapayım Peri? Üç gündür mesaiye kalıyorum. Eve geldiğimde de pilim bitmiş oluyor. İlgilenemiyorum tabii.
Tamam işte bir şey demedim, ben yapayım diyorum.
Vallahi seni de yormak istemem ama yani bu ara her şeye yetişmeye çalışıyorum. Daha ders çalışmam lazım. Yarın sınavım var, kitabın kapağını bile açamadım.
Biliyorum, ben de onun için geldim zaten. Dersleri sürekli kaçırıyorsun Ozan, hepsinden geri kaldım.
Ya evet, haklısın. Ama ne yapayım? Yani bir taraftan iş, bir taraftan okul. O kadar zor ki neye yetişeceğimi şaşırdım vallahi.
Farkındayım, çok yoruluyorsun bu ara. Seni böyle yorgun görünce ben de kötü oluyorum tabii. Ama hemen düşürme kendini. Ben senin için notlarımı getirdim. Önce biraz yarınki sınava çalışırız, sonra da etrafı toplarız. Ne dersin?
Peri, sen her türlü yorgunluğa değersin. Sen olmasaydın bu çocuk ne yapardı? Hiç bilmiyorum.
İyi günler.
Paralar. Paralar nerede? Gördün mü paraları?
Paralarla birlikte gittiniz ya hanımefendi.
Yok işte yok yok. Ya buradan çıktım, dükkanlara gittim. Orada her yere baktım yok. Nerede bu paralar gördün mü? Nerede nerede?
Ben görmedim torbanızı. Eğer burada unuttuysanız da buraya bir sürü müşteri girdi çıktı. Biri alıp gitmiş olabilir.
Sus sus. Paralar gitti demeden ne dersen de. Ah salak Selma. Ah ah. Sen bu hatayı nasıl yaptın? Nasıl? Nasıl sahip çıkamadım ben bu paralara? Gitti paralar gitti. Ay, ay dayanamıyorum. Ay bana bir şeyler oluyor. Ah kalbim nasıl dayanacak bu acıya? Ay ben çok kötü oldum. Gitti benim paralarım. Bunca yıllık emeğim gitti.
Tamam, sakin olun. Hemen umutsuzluğa kapılmayın. Kamera kayıtlarına bakarız şimdi.
Para gittiyse kamera kaydını ne yapayım ben? Yok işte para. Kamera kaydı olsa ne olacak? Nerede bu para? Nerede? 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 Ah! Ah!
Ah, buradaymış. Allah'ım sana şükürler olsun buradaymış. Bak gördün mü, helal para işte. Bunca yıllık emeğim, alın terim. Ah ah, vefalı kuzucuklarım benim. Allah'a şükürler olsun buldum. Hadi, hadi kal sağlıcakla. Acaba benim I Q'm kaç? Ölçtürsem bin falan çıkar bence. Boş cebi doldurdum, şimdi ikiye üçe katlayacağım. Heh, bu olur. Nasıl açacağım ben şimdi bunu? Heh. Heh. I Q bin, bin. Kız, Zuhal. Senin ne işin var burada?
Selma ne olur kurtar beni. Süheyla beni buraya kapadı. O gelmeden çöz ellerimi. Benim bir an önce gitmem lazım buradan.
Kız dur. Bir şey anlamadım dediğinden. Baştan anlat. Ne derdin vardı senin Süheyla'yla ki kadın kapattı seni buraya?
Söyleyemem, mahveder beni.
Kız zaten mahvolmuşsun mahvolacağın kadar. Şu haline bak.
Selma konuşmaya vakit yok, yalvarırım. Ne olursun çöz elimi ayağımı. Ne olur kurtar beni.
Kurtarayım kurtarmasına da. Şimdi ben seni çözüp salıverirsem nereden bileyim kadının da benim başıma musallat olmayacağını? Dertsiz başıma dert mi alayım? Sen kesin Süheyla'nın tavuğuna kış dedin ama şu meseleyi bir çıtlatmıyorsun da.
Ya Selma nereden bilecek senin bana yardım ettiğini? Ne olursun çöz beni, ne olur.
Aa, ben bu konaktakilerden korkarım. Sağları solları belli olmaz bunların. Hem belki yine yakalar seni. O zaman ötersin beni Selma kurtardı diye. Yok. Madem sen bana güvenmiyorsun, ben de sana güvenemem. Kusura bakma.
Selma kulun köpeğin olayım. Ne olursun yardım et. Ne olursun çöz beni, yalvarıyorum Selma. Selma.
Sen söylemiyorsun ama ben nasıl olsa öğrenirim. O zaman belki gelip kurtarırım seni. Hadi canım görüşürüz.